Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben küçük böyle mini minnacık bir vlog video çekmeye karar verdim. Nasıl olur bilmiyorum ama iyi şeylere vesile olmasını istiyorum. Yani enerjimi yeniden bulmama yardımcı olsun istiyorum. Çünkü ben kameraları seviyorum. Kendi kameramı. O eski güzel enerjimi hatırlamak için. Aslında bir deneme gibi bir şey olacak bu. Yani yoksa dolu dolu bir geçen bir günü çekmeyeceğim size. Umarım beğenirsiniz. Beğenmemeniz için her şey mevcut aslında. Tırnaklarım bile eski, silip yenilemedim falan. Ama doğallıktan yana olduğum için, hayatımda da çok fazla doğallık yer aldığı için bir şeyleri saklamak istemiyorum burada. Uğraşmak da istemiyorum. Biraz üşengeçlik de mevcut. Yani ön yargısız bir şekilde izlerseniz sevinirim. Güne başlayalım. Şimdi makyaj yapacağım. Üzerime rahat bir şeyler giydim. Çünkü arabada gezerken kahve içmeyi planlıyorum. Makyaj yapacağım. Kahvemi alacağım ve Kanada'nın güzel sokaklarında gezeceğim. Gezerken de size de çekmiş olacağım. Mini bir vlog. Hadi başlayalım. Niye böyle oldu bilmiyorum ama haddinden fazla boyandım. Neyse. Saçlarıma dün krem sürmüştüm. Harika bir şekilde kurtardı. Çıkalım. İlk defa izledim ve yeni keşfettim. Şu an beni bu vlogu çekmeye iten kişi, adını bile ilk defa duyuyorum. Varlığını yeni öğreniyorum. Semiramis Pekkan, Ajda Pekkan'ın kız kardeşiymiş, ablası. Enerjisi o kadar tatlı ki, o kadar güzel ki onu izledim ve buna başlıyorum. Ev o kadar dağınık ki anlatamam size. <laughs> İçimden de gelmiyor şu an temizlemek. Arkadaşlar ben ne zamandır köpek sahiplenmek istiyorum. Kedi veya köpek. Ve Semiramis'in o kadar tatlı bir köpeği var ki. O bir köpek değil, evlat biliyorsunuz. O yüzden sorumluluğu çok fazla ama çok sahiplenmek istiyorum. Bakalım ne yapacağız. Neyse şimdilik avokadolarım var. Ama onlardan da birazcık sıkıldım artık. Neden sıkıldım ama? Şöyle büyük güzel bir hobi bahçesi falan olsa ileride öyle bir yer hayal ediyorum evimde. Kendi evimde kocaman yeşil yapraklı bitkiler falan hayal ediyorum. Şu an burada iki tane küçücük olmaları beni tatmin etmiyor o yüzden. Şurada da bir tane bitkim var benim. Kocaman yaprakları var. Burada bir tane aloe veram var. Çok güzel. Şimdi sevgilimi arayacağım. Bakalım nerelerde, beni gelip alabilecek mi şu an. Eğer biraz sürerse gelmesi yürüyeceğim. Yürümeyi çok sevmiyorum ama sevmek zorundayım. Yürüyeceğim, kahvemi alacağım. Orada oyalanıp sevgilim yanıma gelecek. Ya da belki de gelebilir. Bir arayıp bir öğreneyim bakalım. Şu evimin ışığına bakar mısınız? Camın önündeyim şu an. Ne kadar güzel. Aşk yaşıyorum buranın ışığıyla. Zaten sahilin bir arka sokağında falanız böyle.
Vancouver'da Sunset Beach'in hemen oradayız. Gerçekten mükemmel bir konumdayız ve çok güzel ışık alıyor evim. Arkayı göstermemeye çalışıyorum çünkü her yer çok dağınık. Temizlemedim. Arkadaşlar yani çok fazla şey doldurmuşum. Sadece kıyafetlerle gelirsin ama sonrasında insan yaşamaya başlamaya dursun. Her şey oluyor. Rimel sürmedim. Sürsem mi acaba? Sürse miydim? Neyse. Çok aramıyorum ama şu an sürsem güzel görünürdü. Sevgilimle konuştum. Yarım saat 40 dakikaya buralara geliyormuş. Bak arkası görünüyor bak. O ara ben galiba çıkacağım evden. Duramayacağım. Yürüye yürüye burada yakın bir kafe var. Oraya gideceğim. Oradan kahvelerimizi alırım. O ara Eren gelmiş olur zaten. Beni alır, arabayla turlarız falan. Size işte yolları falan çekerim. İyi. Hadi görüşürüz. Kolum ağrıdı böyle tuta tuta, Allah Allah. Bu da <laughs> kolkası yapacağım yakında. Bu girişimizi hiç beğenmiyorum. Beğenilecek bir tarafı yok zaten. Bu ayna çok kötü. Bildiğiniz sarı ışık var her yerde. Yani çok kötü ambiyans var <laughs> burada ama yine de başka ayna olmadığı için mecbur burada çekiyorum. Ev sahibimin çok tatlı eşini gördüm. Onunla konuştum. Şimdi çıkıyorum evden. Bu arada 2 tane ceket giydim. Karnım üşümesin diye. Hadi gidelim o zaman. Bir sıcak bir kahve alalım. Soğuk almayalım bugün. Bye Irina. Güzel sokağımı da göstereyim. Burada çalışma var. Kaç gündür. Bakın her yer ağaç. Şuradan göstereceğim. Böyle. Çok seviyorum burayı. Buranın kargaları kocaman arkadaşlar. Kafası büyük olanlar yavru oluyor. Ve bunlar bildiğiniz sizi taciz ediyorlar. Deli gibi bağırıyorlar, sabahları uyandırıyorlar ve susmuyorlar. Ve sizi de unutmuyorlar biliyorsunuz. O yüzden herhangi bir şey de yapamazsınız. Yoksa gelirler kafanıza kaka yaparlar. <laughs> Yapıyorlar. İntikam alıyorlar. Çok fenalar. Size bir arka sokağa dedim ya. Evim bakın. Şurası deniz. Görüyorsunuz zaten. Denizde herkes güneşleniyor şu an. Ama ben yanmak istemiyorum. Bu sene böyle bir karar aldım. Artık yanmak istemiyorum. Bembeyaz bebeksi tenim <laughs> kalmaya devam etsin. Çünkü bronzlaştıktan sonra hemen geri düzelmesini istiyorum. Kendi tenimin ortaya çıkmasını bekliyorum. Neden yani? Hemen sıkılacaksam ki hemen sıkılıyorum çünkü. O yüzden esmerleşmeye gerek var mı sizce? Herkes öyle yapıyor diye, herkes bronzlaşıyor diye bronzlaşmaya gerek var mı? Asla.
Birazcık zayıfladım ama sonra maalesef durdu zayıflamam. Tek öğün besleniyordum. Onu değiştirmem lazım. İşe yaramamaya başladı çünkü. <laughs> Şu an çok güzel bir yerden davet aldım. TikTok'tan takipçim. Geçen de canlı yayına iki kişiyi kattım. Kanada'daki yaşadığımız problemlerle alakalı muhabbet ettik falan. Oradan işte böyle tatlı bir dostluk gibi öyle bir şey olduğunu söyleyeyim. Türk restoranı var burada. Daha doğrusu ismini değiştirmiş. Yine Türk restoranı. Ama daha önceden de vardı. Orada bağlama çalıyor amcasıyla beraber. Şu an illa davet ediyor. Misafirimsiniz lütfen erkek arkadaşınla gel falan filan. Ya o kadar güzel ısrar ediyor ki tatlı tatlı. Kırmak gelmedi içimden. Gerçekten hiç aklımda yokken şu an akşam oraya gitsek diyorum. Sokakları da göstereyim. Her yer böyle. <laughs> Çok güzel buralar. Yani öyle akşam bir gidip güzel bir eğlence, saz, canlı müzik falan böyle bir ambiyans mükemmel olabilir. Dur bakalım Eren ne diyecek bu duruma. Onsuz da gitmek istemiyorum tek başıma. Işık bazen çok kötü oluyor. Normalde hiç çekmeyecektim. Şu an güzel mi görünüyorum, çirkin mi, nasıl konuşuyorum hiçbir fikrim yok. Elimde çekiyorum. Muhtemelen çok kötü gözüküyorum. Baksana şu an. <laughs> Ay ama olsun. İlk şey öyle. Eğer ben ay şunun şusu, ay bunun busu, ay çekemeyeceğim, ay çirkinim falan dersem hiç çekemem. Başlamadan biter bu serüven. O yüzden böyle devam ki. Kahvemizi alalım gidelim. Burada herkes yayalara yol vermek zorunda arkadaşlar. Güvenle karşıdan karşıya geçebilirsiniz. Yayalar çok öncelikli. Bu arada ben fena pişmiş durumdayım. Yani iki tane ceket aldım. Korkudan hani karnım ağrır, eser falan filan. Ufak bir esiyor ama hava yakıyor şu an. O yüzden fenayım. Ceketleri <laughs> şu an çıkartmak istiyorum. Hemen arabaya atmak istiyorum ama arabada sıcaktır. Eren bayağı bunalmıştır bu sıcakta. Allah'ım bir araba geçiyor. Mavisini görmeniz lazım. Turkuaz o kadar güzeldi ki gitti. Gitmese de gösterecektim size. Neyse. Arkadaşlar bunlar lavantaya benzemiyor mu? Şu an belgesel çekiyor gibi hissediyorum. Çok güzeller. Ben büyük hata yapmışım. Bu kadar iki tane ceket alarak yani o kadar sıcak ki bir tanesiyle bile şu an duramazsınız. Çok sıcak.
Rengin güzelliği. Şunun güzelliğine bakın. Gel buraya, gel buraya. Çok güzelsin. Sarıgül çok seviyorum ben. Çok seviyorum. Ben burada daha önce hiçbir yerde görmediğim çiçekleri gördüm arkadaşlar. Yani gerçekten göz kamaştırıyorlar. Burası böyle boydan boya aşağı ana yola kadar inşaat ve bayağı da sürecek galiba bitmesi. Burası böyle tatlılarını çok sevmiyorum ama böyle bir kafe, kahve alıyoruz. Kahvelerini de çok sevdiğim söylenemez ama yani artık alıştığımız için hep buraya geliyoruz. Şu an ne alsam bilemedim. Biraz bir düşüneceğim. Buranın içeriklerini çok seviyorum. Yani çeşitliliğini çok seviyorum. Ne ararsanız var arkadaşlar. Burada çoğu sandviçler domuzlu olsa da <laughs> size uygun, size hitap eden sandviçler de var. Burada Türkiye'deki gibi cheesecake kültürü yok. Yani şu mesela hiç benzemiyor cheesecake'e. Limonlu sanıp aldım bir kere, sarı diye, alakası yok. Tadını beğenmedim. Bu da yeni gelmiş galiba. Pina colada cheesecake. Pina colada'yı çok seviyorum. İngiltere'de alıştım ona ama şu an alkol tatlı bir kokteyl, tatlı bir cheesecake bilemedim yani denemek isteyeceğimi. Ve de çok kalorili. Hani diyetteydim ya. Medium size. Two, yeah. That's it. Thank you so much. Thank you. Bundan aldım. Çok seviyorum bunu. Limon seviyorum çünkü. Limon cheesecake yok ama o tadı birazcık veriyor. Bayağı şekerli ama onu söyleyeyim. Tadımı testi. Güzel. Artık mekandan çıkmadan tadıyorum çünkü geçen vanilya koymayı unutmuşlar. Vanilya şurubu. Ve ben vanilya şurupsuz asla içemiyorum. O yüzden artık test etmeden çıkmıyorum dükkandan. Ama Eren galiba gelmedi. Bir arayayım ben onu da öyle çıkayım. Rüzgar var ama buradan düşmez galiba diye düşünüyorum. Çünkü sigara içeceğim kahveyle. Bu arada evden çıkarken sıcak kahve demiştim değil mi? Hava o kadar sıcak ki ice latte aldım arkadaşlar. Şöyle bir manzaraya karşı kahvemi içeceğim sevgilim gelene kadar. Şuraya gidip oturacaktım. Şurada bir bank var ama yaşlı birisi oturuyor galiba. Çünkü burası huzur evi.
Buradan bazen oraya oturuyorlar. Yaşlılar sigara içiyor. Şurada bir tane dede var. Sigara içerek sürekli milleti izliyor. Gelen geçen, hatta laf atıyor onlara falan filan. Değişik bir dede. <laughs> Yalnız var ya, yine şişeceğim ben. Normal süt içiyorum. Burada laktozsuz süt kullanmıyorlar arkadaşlar. Sadece Starbucks'ta vardı. Yıllardır boykot ettiğim Starbucks'ta sırf laktozsuz süt var diye kahve almaya gidiyordum. Ama onlar da kaldırdılar. Yani haberini verdiler. Haftaya kalkacak diye diye kaldırdılar. Neden anlamıyorum. Laktozsuz süte olan bu tepki, bu duyarsızlık neden anlamıyorum. O yüzden normal süt içiyorum ve şişeceğim yine. Şimdiden hissediyorum şiştiğimi. Ben dayanamadım. Eren'i beklerken şöyle bir peynirli tost aldım. Çok lezzetli. Yani boş dururken yemek lazım. Sevgilim geldi sonunda. Beyefendi. Aşkım.
Trafik vardı, geç kaldım.
1,5 saate yakın bekledim galiba seni. Yüzünü net demiyoruz değil mi?
Trafik var, trafik. Bak.
Ha, net dedim. Olsun, biliyorum trafik vardı. Çalışıyor.
Millet mal.
Öyle.
Araba sürmeyi bilmiyorlar.
Neyse. Vlogumda da millete mal demeyelim şimdi.
Ben Trabzonluyum.
<laughs> Biraz dolaşalım. Sonra erken geçeriz eve. Hazırlanırız akşam için. Şarjımı da takmam lazım. Ben süslendim. Nasıl oldum? Saçlar yine aynı. Çok güzel oldum bence. Sade, risksiz, hanım hanımcık, siyah her zaman kurtarıcıdır ve benim de rengim gerçekten. Okey, çıkıyoruz. Orada görüşmek üzere. Ben yine geldim bu aynanın yanına. Nasıl oldum? Bence güzel. Gidelim de güzel bir gece yaşayalım. Uzun zaman oldu. Belki rakı da içeriz orada, bilemiyorum. Işığımız hiç sönmesin. Amin, amin. Ay şu ışığa bak, ay. Allah'ım ışık dedim, ışığa bak, ışığın güzelliğine bak. <laughs> Şu an şu netliğe, şu ışığa bayağı bir bakabilirim yani. Böyle kalabilirim. Ya ben kalayım o zaman biraz böyle.
Sen niye üzülüp kahroluyorsun? Sanki vebali onun Boynuna bırak inceldiği yerden kopsun.
Nereden kopsun?
Bu aşk değil esaretin ta kendisi. Ben senin yerinde olsam bu kızarım, durmam kılımı pırtımı toplar giderim. Bakmam gözyaşına, bakmam bir dakika bile katlanmam giderim, ezer geçerim, toplar giderim.
Çok ciddiyiz. Ne trafikte asiyiz.
Bakmam gözyaşına, bakmam bir dakika bile katlanmam, sevene zulmederim, yakar geçerim.
Bak şimdi burada döneceğiz ya, ortaya kadar geliyorsunuz. Işık burada yeşil. Buradaki arabalar bittiğinde dönebiliyorsunuz. Arkanızdan gelenler sağınızdan geliyor. Siz burada bekliyorsunuz çünkü. Mecbur sağınızdan, şu sağdan geçmek zorunda tekrardan geri önünüze doğru. Çünkü biz döneceğiz. Ortaya çıktık. Ara bekliyoruz. Yani burada sistem böyle. Buradan gelen de oraya dönebilir. Biz de böyle dönebiliriz. Çok saçma, çok değişik bir trafik kuralları var. O yüzden zaten herkes ehliyette kalıyor. Üçüncüde falan <laughs> geçiyor burada.
Tanımaz engellerini, senin olsa sözlerini, hiç adım vazgeçmem seni sevmekten. Yazın yürüyüp döneriz derine. Ne zaman o zaman yavrum şimdi değilse. Çekemeseler de, sevmeseler de, benim içim temiz, kalbim haylaz. Çekemeseler de, sevmeseler de, benim yatağına senciyim çoktan. Zamanımız az.
Göçe dumanı erir içim erir erir kül gider, kül gider.
Çok güzel bir yermiş. Yani müzik çok güzel. Ortam, mekan çok güzel. Özledik böyle bir yeri Kanada'da.
Kız aşık bajnetama, kız aşık bajnetama, birim yarına cananımı. Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına cananım.
Çekme. Hadi Bir,
Hadi. 2, 3. Maşallah maşallah. Aşkım çok zorlama, tamam mı? Maşallah.
Aferin lan. Daha böylesini görmedim ha. Ha Kanada kimse beni yıkamadı he. Bunu bunda boş yap, salak yalnız ha.
Beti abi ne o? Bir daha desene, bu bir ne?
Bu bir hayvan. Ulan ha helal olsun lan. Vallahi ben daha yıkan yok Kanada'da. Bu beni yıktı ha. Ha.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Artık yani yediklerimden ve içtiğim bir küçük duble rakıdan dolayı göbeğim çıktı. Ve o küçücük rakı beni sarhoş etti. Ben de bu kadar easy içeceğim yani. Bu kadar kolay sarhoş olmam. <laughs> Bir sonraki vlogda görüşürüz. Bunu burada kapatıyorum. Hoşçakalın.